Şu anda Ereğli'nin il olması gündemde. Sizce Ereğli il olmalı mı? Veya olursa Zonguldak neler kaybeder?
Olmalı. Zonguldak hiçbir şey kaybetmez. Zonguldak'tan merkezden çok daha sevimli, çok daha güzel bir yer oldu. Nüfus da arttı. Kriterlere de uygun. 30 kilometreden de daha uzun mesafede olmalı. Bu.
Ereğli'nin il olması şu anda gündemde. Sizce Ereğli il olmalı mı?
Nüfus yeterlisi olmalı.
Yani sizce Ereğli il olduktan sonra Zonguldak ne kaybeder mi?
Kaybeder.
Ereğli'nin il olması gündemde. Sizce Ereğli il olmalı mı?
Ona bakarsan yakında da Çaycuma da Ereğli olacak. Orası da il olduktan sonra o kadar birbirine yakın il olur mu? Dünyanın neresinde var?
Peki sizce Ereğli il olursa eğer
İl yapacaklarını bu Zonguldak merkezini geliştirsinler daha iyi.
İl olmalı mı?
Olmalı.
Neden efendim?
Neden? Zonguldak'tan iyi.
Merhabalar arkadaşlar. Şöyle yakın yan yana gelirsiniz. Sizce Ereğli il olmalı mı? Şu anda il olması gündemde.
Yok, bence olmamalı ya.
Bence olmamalı. Zonguldak daha iyi ya.
Aynen. Zonguldak'ta olması daha iyi.
Neden böyle düşünüyorsunuz? Neden böyle düşünüyorsunuz?
Çünkü tam merkezde her şey ortada, sahil kenarı falan. Ereğli de.
Yani Zonguldak'ın bir parçası da hani Zonguldak'tan çıkmasın.
Evet.
Bence.
Şu anda Ereğli'nin il olması gündemde. Sizce Zonguldaklı olarak Ereğli il olmalı mı?
Ya Ereğli'nin il olmasını, yani Ereğli çok güzel bir yer. Önce onu söyleyeyim ama il olmasını istemem. Çünkü Zonguldaklı biri olarak Bartın bizden ayrıldı, Karabük bizden ayrıldı. Bolu'nun bir kısmı, işte Akçakoca, Düzce tarafı. Ya şimdi de Ereğli ayrılırsa artık köy oluruz yani.
Ereğli'nin il olması gündemde şu anda. Sizce Ereğli il olmalı mı?
Ereğli il olursa bizim bu taraf öter. Olmaması, ya olması güzel bir şey de ama Zonguldak'ta düşünmek gerekiyor. Onun için biraz ne bileyim ben tereddüt ediyorum yani.
Nüfus olarak ili hak ediyor ama orası il olursa Zonguldak olarak sıkıntıya düşeriz.
Geçmiş dönemde de Karabük ve Bartın da bizden ayrılmıştı.
Ayrıldı yani Zonguldak'ın hali ortada olmaz.
Olmasın mı?
Olmasın bence.
Ereğli'nin il olması gündemde. Sizce Ereğli il olmalı mı?
Bence olmalı.
Neden?
Ereğli bildiğimiz bir yer yani, gelişmiş. Her şeyle ne bileyim güzel bir yer yani, güzel bir şehir. Olur. Bence yakışır.
Ereğli'nin il olması gündemde. Sizce Ereğli il olmalı mı?
Bence olmamalı.
Olmamalı.
Olmamalı.